Şükrü Yakar kanalına hoş geldiniz hepiniz. Şükrü abim ve ben izindeyken, yani tatildeyken Fikret abim baktı. Onun bakması sonucunda kümesteki değişiklikler, kapı ağzındaki kelebek zaten bizdeydi fakat kaçırmıştık, uçurmuştuk. Kanadını açar açmaz kaçmıştı. Sahibine gitmişti. <clears throat> O da anca getirebildi. Onun yanında bir tane beyaz arka tepe Mardin olması lazım. O geldi. Onu da Fatih abi getirdi. Diğer baskıyı getiren, yani şu baskıyla beraber getiren Fatih abimizdi. Bir o değişiklikler var. Daha sonradan e, postanın altından yavrumuz çıkmıştı. Biz yokken. Fikret abim sağ olsun yardımlarıyla başka bir değişikliği yok gibi duruyor. Biz yokken tabii misafirler gelmiş. Birkaç tane video çekmiş. Onlar da bu videonun ortasına bir yerine bırak şey yapacağım. Yerleştireceğim. Bir de acı haber. Bizim için acı haber ama sahibi için mutluluk bir haberi. Mavi ayna kuyruk. Sahibi çıktı. Kuşunu tarif etti Burak kardeşimiz. Onu da bugün inşallah vereceğim diye düşünüyoruz. Başka da bir şeyimiz yok. Zaten hava yağışlı. Kümesi açtım. Açtıktan sonra yağmur başladı. Geri kalanlarımızda da pek bir sorun gözükmüyor. Postanın altındaki yavrular aşağıdaki sarı baska, erkek sarı baskayla Miro baskanın yavruları olması lazım. Aşağıdaki defterde yazıyor fakat öyle hatırlıyorum da. Bakalım onlar da büyüyünce nasıl bir şey çıkacak.
Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Uçum yapamıyoruz, dönüş yapamıyoruz. Mavi verdiğimiz zaman bir çekim yaparız. Onu da ekleriz. Bu çekimimiz de bu kadar olsun.
Şükrü Yakar kanal aboneleri. Bugün de çekimimize şöyle bir değişiklik olmasın. Benim e, bulunduğum sürelerde sadece yemiyorlar. Kendileri uçarsa uçuyor. Mecbur kalırsam, kaçak gelirse e, kuşları uçuruyorum. Onun haricinde Murat Yakar ve Şükrü Yakar benim canımı yakmasınlar diye kuşları uçurmuyorum. Yani kaçırmamak için. Ha, kaçırma korkusu var bende. Onların vermiş olduğu emekleri keyfimden dolayı zarar vermek istemiyorum. Ha, ben bir profesyonel dağıtıcıyım, şey kuşçuyum ama olsun yine de ben sebep olmak istemiyorum. Kaçak yakalarım e, benden değil kendisi geldi derler. Kaçırınca sen yaptın derler. Demezler de ben gene de içim rahat olsun diye kendi sorumluluğumdan ötürü kuşları uçurmayı düşünmüyorum. Akşam karanlığında bir iki tur attırıyorum. Bol bol yem ve su veriyorum ama şu an e, tavanımıza iki tane misafirimiz geldi. Onlarla küçük bir röportaj yapacağım. Kuşları seviyorlar mı? Hangi kuşları daha çok sevmişler? Okuldaki dersler nasılmış diye bakalım. Misafirlerimiz kimlermiş? Ee, e, buradaki soldaki Azra Yakar benim kızım. Bu da onun okul sınıf arkadaşı Melis. Hoş geldiniz Melis. Hoş geldiniz Azra. Güneş mi geliyor gözünüze?
Evet.
O zaman ben bu tarafa geçeyim bakalım. Ha, şimdi daha iyi oldu. Ee, kuşları merak ettiniz. Güvercinleri merak ettiniz. Geldiniz. İyi ettiniz. Martılarımız da havada uçuyor. Helikopterler geliyor. Şu an bir helikopterimize bakacağız.
Yine bak.
Herhalde bir özel helikopterdi. Sesimizi absorbe edeceği için çekmeyeyim diyorum ama göremiyorum bile. Gördük. Neyse şimdi biz konumuza gelelim. Ee, gelen misafirlerimiz Melis ve Azra'dan önce okullarının nasıl geçtiğini, e, iki günlük ne canlı ders değil, yüz yüze okula başladınız. Dersleriniz iyi mi geçiyor?
Güzel geçiyor.
Melis bence de geçiyor.
Bence de.
Uzaktan eğitim mi iyi, yüz yüze eğitim mi daha iyi?
Yüz yüze eğitim daha iyi.
Tabii.
Bence uzaktan eğitim daha iyi. Çünkü yani bir yere gitmek istiyorsan gidebiliyorsun.
Ama derse nasıl katılacaktı ki?
Ama
Ders süresi daha da uzun, yüz yüze de daha da kısa ders yapıyorsunuz.
hayır, yüz yüze de kısa değil de daha güzel ses geliyor.
Evde ders
Hem yani arkadaşlarınızın yüzlerini görebiliyorsunuz.
bilmediği soruları yapıyor. <laughs> Şimdi buraya bir kuş merakından heh,
Hem bazı kişiler kaytırıyor öğretmenim. Ay öğretmenim değil.
tabii e, yüz yüze olmak, öğretmenden öğretmenden duyarak öğrenmek daha da iyi sizin için.
<laughs> Bazı kişiler kaytırıyor öğretmenim. Aa, öğretmenim. Evet.
Bilmediğiniz yeri anında sorarsınız.
Mesela ses kesiliyor, internet falan geçiyor o yüzden. İnternet olmayanlar var.
Yani evet, internet olmayanlar da sıkıntılı oluyor tabii ki.
O yüzden.
Olup da e, sinyal kesildi, elektrik kesildi.
Bu tip gecikmeler oluyor. O da sizin eğitiminizi engeller. Şimdi size soralım bakalım. Kuşlara yem verdiniz. Elinize gelince korktu Melis. Ko- korktu. Şimdi sizden burada hangi kuşu daha çok sevdiniz? Mesela şurada bu kadar kuşlar var. Hangisini?
Benim kuşumu sevdim. Karameli ve şunu.
Karamel dediğin şu kuyruksuz karamel baskamız.
Şu, şu. Hayır, hayır bu karamel değil. Bunu ve içeride bir yerde karamel vardı.
Bu
Karamel dışarı çıkmamış, bilmiyorum.
karamel. Adı karamelmiş.
Ben adlarını bilmiyorum ama
<laughs> Ben koydum.
Sen rengini söyle yeter. Rengine göre
Bir de şuradaki posta olan kuş güzel.
hemen postacıyım ondan mı?
Evet. Ama gözleri çok.
Evet Melis, sen rengini söyle. Şu renk çok hoşuma gitti de veya
Şu çok.
evet, şu po- şu çok hoşuma gitti renkleri.
Hangisi?
hangisi? Mavi beyaz mı? Sarı beyaz mı? Siyah beyaz mı?
Sarı mı?
Ha.
Sen Beşiktaşlı mısın yoksa? Ha, Melis Beşiktaşlı olduğu için siyah beyazları sevmiş.
Aa, şu daha güzel bak.
Bu da siyah beyazlı. Bu da e,
Onu da seviyorum. Şu böyle.
o daha da siyah beyaz. Evet. O dönek.
Kendini büyük göstermeye çalışıyor.
Biz Fenerbahçe'de burada sarı lacivert kuşumuz yok ama hani ayağına poşet bağlarız.
Ama ayağındaki şeyler var.
He, markalarına Şükrü Yakar bir ara bütün markaları sarı lacivert yapıyordu.
Mesela bak bunun ayağın şurada mavi var.
Fenerbahçeli olduğundan dolayı ama şu anda bunlarla idare edeceğiz.
Baba şuradaki hamile olan mı?
Nasıl?
Şuradaki hamile olan mı?
Yok. Bunların e, hamile olanlar burada değil. İki tane yumurtası olan var. Biraz yemediler. Biraz mayıştılar.
Ay aklıma geliyor aklıma.
Hava kapalı. Yıkat, yıkayamayacağız. Uçurmaya bir kere uçurursam uçuracağım. Misafirlerimizden Şükrü Yakar kanalı için abone mi?
Abone.
Ha, abone.
Abone olun.
Like atın, abone olun.
Ha, öyle diyorsunuz. Ben de öyle diyorum. Abone olun, like atın.
Ayağıma gel.
Ee, ve bugünlük de böyle olsun bakalım. Belki yayınlarlar, belki yayınlamazlar ama olsun. Yine de paşa gönülleri bilir. Ee, e, bayanlar her yerde varlar. Ee, iş, e, sağlık, her sektörde. Ve tabii ki güvercin işinde de biz de varız diyorlar. Bayanların e, güçlü olduğunu buradan da bir kez daha ispatlamış olduk. Size sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar.
Evet. Öğlen çektiğim videonun devamını yapıyorum. Mavimizi <laughs> mavi gene aynı yerde. Sahibi gelmiş. Abi yakaladığın kuş gidiyor ama.
Gerçek sahibi benim de.
<laughs>
Yani içimiz el vermese de kuş sahibine gidi yakışır.
Yani.
Gitsin. Belki bir dua eder, belki yerine bir kuş verir.
Değil mi?
Yani yapacak bir şey yok.
O
Bizimki kaçıncı nasıl üzülüyorsak onlarınki de üzülüyorlardır. Kuşa ihtiyacımız yok, insanlığa ihtiyacımız var.
vay be. Büyük üstad.
Video, video çekmeseydik iyiydi de.
<laughs> Neyse.
Ama sağlık olsun, bir şey olmaz.
Ben kuşu teslim etmeye gidiyorum. Aleykümselam. Kanadı açık.
Bak bakalım, bir de elinde onay var.
Benimki abi.
<laughs> İyi, hayırlı olsun.
Abi çok aradım biliyor musun?
Eyvallah. Bir abonelere bir söz söyle, videoyu kapatak.
Şükrü Akkaya Yakar kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yakar.
Beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Çok teşekkür ederim abi.
Evet arkadaşlar. Bir hikayenin daha sonuna gelmiş demiştik. Fakat gelmemişiz. Bir hikaye daha çıktı bize. Şu anda kutunun içinde e, dün verdiğimiz, yani dün akşam getirdi. O yüzden çekim yapamadık. Pek müsait değildim. Getiren arkadaşımız da pek görünmek istemedi. E, mavi ayna kuyruğun hikayesi bitti demiştik. Sahibine verdik demiştik. Fakat kuş geri geldi. Evet. Kuşumuz geri geldi. Onun hikayesi de e, arkadaşımız kuşçuluğa yeni yeni başlıyormuş. E, pek bilgisi yok. Kaçak geziyor. Ama dönmedi herhalde. Arkadaşımız e, tam olarak kuşu çıkartamamış. Yani kuşu yeni almış büyük ihtimalle. Sonradan çatıda olası bir durumdan dolayı kuş kalkmış. Zaten kuşun uçumundan da belli zaten. Kolay kolay inememiş. Daha sonradan bize gelmiş diye şey yapıyoruz da. Arkadaş kuşu tam tanımadığı için benim diyor. Hatta videolarda da zaten kuş hani benziyor. Onun için vermişik zaten. Her istenen kuş verilmiyor zaten. Bir ispatı olması lazım. Bir şey izi olması lazım. Biz de verdik kuşu. Daha sonradan işte kuşu aldığı sahibine götürüyor. Yani aklında bir şüphe kalıyor arkadaşımızın. O şüpheden dolayı işte öbür diğer aldığı adama götürüyor. Gene mesafesi var. <laughs> Üşenmeyip Helal olsun adama, çocuğa. Ee, sahibini gösterdikten sonra sahibi diyor ki hani benim sana verdiğim kuş değil bu diyor. Ve kardeşimiz sağ olsun o zaman da aradı zaten. Abi hani sahibine getirdim. Eğer onun değilse, yani bizim değilse geri getiririm diye. İlk önce bir inanmadık. Yani Fikret abim de aynı şekilde hani pek güvenmedi. Ben dedim hani getirebilir dedim. Olabilir dedim, her türlü dedim. Ama kardeşimiz akşam dokuz buçuk gibi abi ben kapıdayım. Kuş bizim değilmiş, sizinmiş, getirdim diye. Harbiden helal olsun. Ya iyilik yap denize at diye boşuna demiyorlar. Biz iyiliğimizi yaptık. Kuşumuzu verdik. Ve kardeşimiz onun olmadığını anladığı zaman kuşu geri getirdi. Demek ki böyle de kuşçularımız var. Demek ki kuşçuluk kötü değil. Bu videomuz da bu kadar olsun. İnşallah daha böyle nice videolar çekeriz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.